Hepinizin işini bitireceğim. Gelin buraya.
Hayır, kurtarın bizi.
<laughs>
Aşkım bütün köylüleri yok etme. Boyut geçit büyüsü için bana birkaç tane de kurban gerekiyor.
Hep böyle yapıyorsun Wanda. Peki o zaman. Şimdi şuradaki köylülerin tadına bakmam gerekiyor. Tabii ki de Wanda'nın canım eşim, sevgilim, onu boyut geçişi yapabilmesi için de birkaç tane köylüyü bırakmam gerekiyor. Onların ruhlarının gücünü kullanacakmış. Aa! Gel bakalım buraya sen de. Hop, işte bu. <laughs> Hanginizi yesem hanginizi?
Benim etimin tadı kötüdür.
O zaman senden başlayacağım. Sıra sende. Biraz da şu tarafa gidelim. Hop, hadi bakalım. <laughs>
Şimdi canım aşkım birazcık köyde katliam yaparken
Lütfen bizi kurtarın, köyümüze bir yaratık saldırdı. Bizi kurtarın.
sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Çünkü bana lazımsınız.
<laughs> Allah, bu ne?
Bana lazımsınız. Boyut kapısı açabilmem için içinizdeki ruhları emeceğim. <laughs> Önce akşam olmalı. Ha, işte şöyle. Ve şimdi boyut kapısı açacağım ve benim küçük yavrumu kurtaracağım. Ona sahip olacağız. Bu evrende bulamadık ama bulacağım. Paralel evrenlerde var hissedebiliyorum. Şimdi hadi bakalım, karanlık kitap bana boyut açma gücü.
Güneş çoktan doğmuş. Bugün ödeme günü. Sokak çetelerine eğer istedikleri elmasları vermezsem beni buradan atacaklar. Daha kötü yere gönderecekler. Hemen bahçıvanda işleri yapmam lazım. Hemen gideyim, para toplamam gerekiyor. Eğer para toplamazsam beni çok fena benzetirler. Bahçıvan, bahçıvan, iş var.
Nerede kaldı fakir? Öğlen oldu.
Hop, okuyalım bakalım. Evet, oluyor. Şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım işte.
Hadi bakalım. Oluyor. Yapacağım. Evet. Hadi. Evet.
Uyuyakalmışım. Dün gece çöpleri toplamaktan çok yorulmuşum herhalde.
Peki peki, hadi çabuk işe başla. Ölü bitkileri, bahçedeki ölü bitkileri hemen yok et.
Aha, tamam. Ölü bitkiler şunlar olması gerekiyor. Tamamdır.
Eğer bir çiçeklere zarar verirsen ödememden keserim.
Ay tamam. Tamam, merak etmeyin Bahçıvan Bey. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şuradaki kahverengi kurumuş bitkileri kesmem gerekiyor. Şöyle çok uğraştıran bir iş olduğu için bana yaptırıyorlar. Ben de mecbur yapmam lazım arkadaşlar. Para kazanmam lazım. Bu neymiş ya? Bu kafa ne arıyor burada? Şöyle hemen şunları şöyle yapalım. Tamamdır. Başka şu tarafta da var. Hemen koş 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 koş. Şöyle yapalım. Başka bu tarafta var mı? Aha bunlar da kurumuş. Bu bitkiler kurumuş. Hepsi kurumuş. Allah'ım. Hadi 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 acele et acele et. Oy, ay, çok yoruldum çok yoruldum. Şimdi bir de dışarı taraftaki var mı? Ay burada da var bir sürü. Şunları kır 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 şöyle. Allah'ım Allah'ım lütfen. İnşallah zamanında bitiririm de parayı kazanırım. Allah tamamdır. Şöyle tamam. Başka bir şey kalmadı. Hemen şöyle hop. Ah, Allah bitirdim. Bitirdim herhalde, bakayım. Son bir başka bir şey kaldı mı? Kalmadı mı Bahçıvan Bey?
Hadi bakalım şimdi bu ruhları kabul et ve benim oğlumun olduğu evrene götürmeme izin ver. Kara büyü gücü. Oluyor. Hadi aşkım gidiyoruz.
Gidiyoruz işte.
Aferin fakir, elin gerçekten hızlı. Seni bu yüzden tercih ediyorum. Bir de düşük maaş alıyorsun. Al bakalım, tam bir elmas ve 8 tane altın.
Ha? Ama bu
Bu az mı? Sabahın köründe geldim ben. Senin yerine birkaç daha iş yaptığım için. Yapacak bir şey yok fakir. Geç geldin, geç geldiğin için de ödemen de az oldu.
Ama benim sokak çetelerine en az 10 elmas ve 32 tane de altın vermem gerekiyor. Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ay başka iş de yok. Ay o ne ya? Ay fare çıktı başımıza. Allah dur bakayım şu çöpleri karıştırayım belki vardır.
Aç boyut kapısını aç.
Oğlum ben sana altın elmas getireceğim demedim mi?
Şey dediniz, dediniz, dediniz ama ben kaybettim. Aslında bulmuştum size.
Oğlum bu bir değil, iki değil, üç değil bak. Bak sen bizim kim olduğumuzu unutmuşsun. Bizler sokak çetesiyiz. Ve senin gibi kimsesiz çocuklar bizim için mükemmel şeylerdir ama sen hiç işimize yaramıyorsun oğlum.
Ama ben yapmaya çalışıyorum lütfen.
Bak sen şuna. Hı? Hı? Ne oluyor lan? Ne oluyor bu ne? Hı? Allah bir şeyler oluyor.
Patron bıraksak mı şu haşereyi ya, biz bir an önce güvenli sığınağımıza mı gitsek, neler oluyor bu şehirde?
Aynen aynen iyi olur, beni bırakın.
Sen ne zekisin lan, sen ne uyarak çıktın bak. Bak bunları ben istemem. Sana bir ders vermemiz lazım.
Geliyorum ah canım oğlum. Ha, burası mı?
Aşkım, hani nerede oğlumuz?
Bilmiyorum. Ama karanlık kitap ortaya çık. He? Patron şurada iki tane garip tipli eleman var, ne yapalım? Uzaklaşsak mı? Birisi garip duruyor, yaratık mı?
Oğlum durun lan. Sen fakir. Bir daha. Bir daha.
Kara kitap. Göster bakalım oğlumun yerini. Ha?
Bu kadına hayranım.
Ben de sana canım ama beni bölme. Ha? Hadi bak. Aha. İşte bu. Takip etmemiz gerekiyor. Aa, nereye gidiyorsun? Ah, takip et beni canım. Gidiyoruz sanırım. Takip edelim ışığı.
Hı? Bu ışıkta lan ne oluyor bu parıltılar?
Ha, ne oluyor be, benim üstümde parıldıyor.
Her neyse seni pataklama zamanımız geldi oğlum. Kimse seni benim elimden alamaz. Şimdi bunun gücünü hareket edemiyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlumun kılına zarar vermene izin vermem. Hadi canım.
Tamam aşkım. Gelin bakalım buraya. Alın bakalım. Alın bakalım.
İşte benim canım işim.
Ne yaptı çocuk? Bunlar kim? Allah! Ben kaçırıyorum. Kaçam. Ne oluyor? Dondu.
Oğlum senden intikam almadan nereye gidiyorsun?
Ne oluyor? Bu cadı ve bu yaratık beni de yok edecek. Kaçayım kaçayım. Arkadaşlar video şu an durdu. Fakirin burada kalmasını istiyorsanız tam ekrandan çıkıp yorumlara 8 yazıp beğeni tuşuna basarsanız arkadaşlar fakir burada kalıp neler olup bittiğini öğrenecek. Fakat arkadaşlar yorumlara 9 yazarsanız fakir buradan kaçmayı tercih edecek. Bundan sonra hikayenin devamını siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey...
Eğer fakirin burada kalıp neler olup bittiğini öğrenmesini istiyorsanız tam ekrandan çıkıp beğeni tuşuna basın ve yorumlara 8 yazın arkadaşlar. Hayır buradan kaçsın, fakir buradan kaçsın, bunlardan uzaklaşsın diyorsanız arkadaşlar yorumlara 9 yazarsanız hanginizin ki daha çoksa arkadaşlar o yapılacak. Bunları yapmanız için 3 saniyeniz var arkadaşlar. 3, 2, 1 ve 0. Ha? Bir dakika ya, niye kaçıyorum ki? Şuradaki kadın bana oğlum diyor. Oğlumun cezasını çekeceksin dedi buradaki kötü sokak çetesi liderine. Ve ay, bekleyeceğim ne olursa olsun. Yüzü gözükmüyor ama karanlık bir enerji yayıyor. Ve bakar mısınız? Hareket edemiyor musun?
Hareket edemiyorsan burada durulmuyormuş şapşal, sen de kaçsana.
Ha, yok yok, benim kaçasım yok. Senden intikam alacağım. Al bakalım. Ha?
Lan ne yapıyorsun lan? Bak bak oğlum bak, ben bunları unutmam.
Sen neyi unutmazsın? Al bakalım. Ha? Sen neyi unutmazsın ha? Ha, kaç yıldır bana sürekli paramı alıyorsunuz. Al bakalım.
<laughs> Bu tam çocuk bizim oğlumuz. Nasıl da buraya? <laughs> Al intikamını oğlum. Hatta bir dakika. Kara kitap. Fakire gerçek gücünü göster. Hadi bakalım.
Aa, ne oluyor ya? Oğlum. Aa, ne oldu bana be? Oha! Oha!
Annesinin oğlu işte bu. Scarlet Fakir. İçindeki kaos gücünü kullanabilirsin artık canım.
Ha, ne? İnanmıyorum. Şu halime bir bakın. Şimdi sen gel bakalım.
Hayır, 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 ne oluyor?
Ay işte bu. Ha? Ana, ne yaptım ben? Canını birazcık yakmak istiyordum.
Canını yakmak isterken komple yaktı canım. Ama merak etme. Nasıl kontrol etmen gerektiğini öğreneceksin.
Ha? Sen mi öğreteceksin bana? Ay, şuna bakın, iskelete döndü.
Tabii ki de hayır oğlum. Okulda öğreneceksin.
Ne? Okul mu? Hayır istemiyorum. Ben okula gitmek istemiyorum.
Okula gitmen gerek oğlum.
Üzgünüm canım. Şimdi okula gidiyorsun. Akşam yemeğinde görüşürüz.
Hayır, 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 hayır.
Sevgili öğrenciler, bugün aramıza yeni birisi katılıyor.
Kendisi Dünyanın en güçlü cadısının oğlu. Scarlet Witch'in oğlu olan fakir Scarlet.
Ne? O da mı buraya geliyor?
Evet, bir sorun mu var?
Hayır, herhangi bir sorun.
Hissediyorum yaklaştı.
Aha! Ha? Oha, siz kimsiniz be? Oy! Oha, bunlar kim be? Hepsi birbirinden değişik değişik şeyler bu. Bunlar insan mı ya?
Sen nasıl insan değilsen onlar da insan değil. Onlar süper insanlar. Ben bu okulun müdirisiyim ve sana gerçek gücünü göstereceğim.
Oy! Buradaymış demek ki, bir şey değil mi? Bu okul bence havalı ya. Birbirinden farklı kahramanlar da var. Kimisi kötü, kimisi iyi. Ay neyse. Neresi boş? Aa, şurası boş. Şuraya geçelim biz. <laughs> Allah'ım, hayatım bir anda değişti. İnanılmaz, inanılmaz.
2025-2026 öğretim yılınız hepiniz 2025-2026 öğretim yılı başlamak üzere. Hepinize iyi şanslar diliyorum.
Ha, neden iyi şanslar dil? Ne oluyor ya? Buna mı bakıyor ya? Arkadaşlar niye bana böyle bir şans diliyor ya? Bu okul nasıl bir okul ki? Lan şuna çok sinir oldum ya. Dur bir dakika. Hadi odaklanalım. Hop. Hop, al bakalım.
Ne oluyor ne? Ne oluyor be gözlerime ne oluyor? Hayır, hayır.
Ay, bir tık fazla abartmış olabilirim.
Bay Fakir! Disipline gidiyorsunuz.
Allah'ım, okulun ilk gününden de disipline gitmezsin ben fakir. Ama çok güçlüyüm, ne yapayım? Arkadaşlar buranın disiplini birazcık ağırmış. Allah, bu nasıl bir şey? Hareket edemiyorum ve sürekli gücümü çeken bir tane yılan başı var. Hareket edemiyorum ya.